Her gün dini olan menbadan bir şey oraya yazayım. Mesela lidu lil mevt vebnu lil harab. Değişmeyen kanun. Karşı gelebilecek var mıdır? İşte bu kadar. Lidu lil mevt vebnu lil harab. Ölmek için doğununuz, yıkılacak binaları yapınız. Değil. Ya bu. Uyanın ey insanoğlu. Uyanın. Hakikatları görün, öğrenin ve takip edin. Bu söz değişmez bir kanunun ifadesidir. Lidu, doğunumuz. Doğan kimse ne için doğar? Ölmek için doğar. Her doğan ölümden nasibini alacaktır. Her doğan mahluk. Bu hitap aslında insanoğluna. Lidu lil mevt. Arapça. Peygamber sözü. Peygamberler insanları uyandırmak için gelen kimselerdir. Çünkü insan gafildir. İnsan öğrenmek için gelmiştir. <laughs> Efendim, dünyaya erik gelip goruk gitmek için gelmedi. Lidu lil mevt. Gökyüzünden peygamberlere bildirilmiş olan hakikat, onlar da bize bildirmiş oldukları hakikattır.
Hiç şüphesiz. Peygamberler ne iş yapar? Peygamberlerin işi insanları uyandırmaktır. Ve insanları efendim, yapacakları işi, tutacakları yolu onları göstermek için. Din aslında yeryüzündeki insanların e, ahenkli bir yaşayışla yaşamalarını ve onların nizam ve intizamlarını bildirmek için bütün peygamberler geldi. Her din bu, bunu, bu hizmeti yapar. Her din insan hayatına ahenk vermek için geldi. E şimdiki zamanda peygamberi dinlemiyorlar. Dinlemedikleri vakitte işte böyle perişan oldular. Lidulil mevt. Ölüm için doğunuz. Doğacaksınız, öleceksiniz. Doğarsınız, ölmek için. Doğan kalmak için doğmuyor, ölmek için doğuyor. Hiçbir doğan sağ kalamaz. Ölüm peşindedir. Vemnulil harap. <laughs> Binalar yapınız, saraylar yapınız, konaklar yapınız, hisarlar yapınız, kaleler yapınız, yaparsınız. Lakin sonu ne, akıbeti nedir? Harap olacaktır. Nice şehirler, nice konaklar, nice saraylar şimdiye kadar yıkılmış ve harap olmuş. Yerlerinde şimdi toprak. Onu halbuki yapmak için ne kadar insanoğlu çalışmış. Boşuna çalışma diyor. Şimdiki efendim yirmi birinci asrın şaşkın insanı da Bu sözü belki hiç işitmemiştir. Bu peygamber sözüdür. Gökyüzünden gelen emirdir. Bildirilmek için. Evet. Bunu yirmi birinci asrın insanının şeyi peygamberlerle alışverişleri kalmadı. yirmi birinci asrın insanların efendim alışverişi kiminle? Şeytanla. Veya şeytanlarla. Veya ifritle. Veya ifritlerle. Kadınla veya kadınlarla. İşleri bu. İnsan, yirmi birinci asrın insanı. Hakikatlere bakmıyorlar. Ve onlar onun için başka mıntakaları bırakalım biz. Başka yerleri Mekke-i Mükerreme'yi belki efendim e, yetmiş sene evvel ziyaret etmişim. Cenab-ı Hak o şeref verdi. Evet. Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere harem-i şerifler mütevazı halinde efendim herkes öyle e, oranın e, efendim e, mimarisi neyse ne planla bilmem nelerle hesaplamışlar. Yok, eski tarihin içerisinden gelme usulleriyle onlar evlerini yaparlardı. Basit evler, toprak evler, hasır evler efendim. Yani belki İbrahim Peygamber Ala Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından beri efendim yaşayış tarzı muhafazaya çalışaraktan öyle yaşarlardı. Gelen sığınırdı, gelenleri sığardı Harem-i Şerif. Şeytan efendim bu yirminci asrın Efendim girişinden bir belki kırk sene geçmiş veya kırk beş sene geçmiş ki şeytan oraya hükmeden meliklerin efendim aklına bir şey koymuş. Ne gibi bir şey? Demişler ki şimdi ikinci harp bitmiştir. Harp dolayısıyla efendim insanlar e, hac için gelemiyorlardı, sığışırlardı. Şimdi dedi, şimdi şeytanın verdiği fikir onlara. Şimdi dedi, ilk Hac-ı Ekber'de hazır olmuştum. kırk beşte, kırk altıda, kırk yedide Mekke-i Mükerreme'de hacılık ilk Hac-ı Ekber senesinde Cenab-ı Hak beni orada bulundurdular. Tam eski tertip. Mekke-i Mükerreme'de öyle, Medine-i Münevvere'de öyle. Ala sakine haftarı salat-ı teslim. Ve rahat bir hac ve ziyaret yapmış idi. O zaman belki yani ilk Hac-ı Ekber olduğu ikinci harpten, büyük harpten dolayı belki e, oradaki şeye göre yani şimdi bir milyon civarında hacı geldi. Harp durduğu için herkes aktı. Ve o bir milyon hacı oraya geldiği halde elhamdülillah ne Mekke-i Mükerreme'de dışarıda namaz kıldım ve ne Medine-i Münevvere'de dışarıda namaz kıldım. Da, doğrudan Harem-i Şerif'in içerisine girerdik. Serbest. O kadar kalabalık. Bir milyon insan kolay değil. Ve Harem-i Şerif istiab ederdi. Ve daha boş saflar vardı.
Hasıl kelam Medine-i Münevvere'de aynen dışarıda namaz kılmadık. Cuma namazını bile içeride kıldık. Şimdi bu aklı evvel sayıyor kendilerini Suudiler. Dediler ki dediler ki halk çoğalacak, şimdi çoğalıyor. Bu Harem-i Şerif bunları sığmaz. Ne yapalım? Genişletelim. Tevsiatül Haremeyni Şerifeyn geldi işte o zaman. Genişletelim ki ne kadar insan gelirse hüccacı kiram hepsini istiab etsin. Bunların itikadı çok zayıftır. Çünkü bilmezler ki ben bir davet yapsam evime, evimin istiabına göre yaparım. Cenab-ı Hak Kadir-i Mutlak kulların davet ettiği vakitte yerin burası, Harem-i Şerif. Buna sığdıramazsa o nasıl Allah olur? Bunu düşünemediler. Tevsiatül Haremeyn-i Şerifeyn, genişletelim Harem-i Şerif'i, gelen hüccac rahat tavaf etsin, rahat konuklasın, rahat hac etsin, ziyaret yapsın. Bu fikirle başladılar yıkmaya. Yıka yıka, yıka yıka, aça aça, yıka yıka, aça aça. Ne eski Mekke-i Mükerreme kaldı. Bir Kabe-i Muazzama'dan başka, bir Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin şeyi kaldı. Ziyaret yani. Onun dışında her şey yıktılar, yıktılar, yıktılar. Yerine yaptılar, yaptılar, yaptılar. Yaptıklarını az görüp onlar da yıktılar. Ne yaptılar? Gökdelenler yapmaya başladılar. Ve Mekke-i Muazzama'nın biraz açığında öyle bir binalar yaptılar ki ne Avrupa'da var ne Amerika'da var.
İşte bunlara söylüyorum. Biz Avrupalıları geçtik. Yetetevvalûne fil bunyan. Peygamber sözü. Ahir zamanın ümmetleri. Ha ben daha yüksek bina yapacağım. Yok. Ben daha yükseğini yapacağım. Diye diye birbirleriyle zıtlaşarak gökdelen dedikleri efendim Nemrut kulelerini diktiler. Bunlar bu haberi duymadı demek. Vebnuli harap. Yap seksen kat, yüz kat, yüz elli kat yap. Akıbetini Peygamber söyledi. Aleyhisselatü vesselam. Lidu lil mevt. Ölüme hazırlanınız. Çünkü herkes, her nefis ölümü tadacaktır. Vebnül harap. Dünyanın harap olacağına da inanınız. Yıkacaktır Allah dünyadaki bütün binaları. İnne zelzelete saati şey'un azim. Ha? Yıkacaktır. Yumruk kadar taş kalmayacaktır. Bunu da biliniz. Bunlar inanıyor mu, inanmıyor mu bilmiyorum. Bilmiyoruz. Yani bu hadis-i şerifi görmediler mi? Uydurma hadis diyerekten de diyemez. Çünkü manası tamam. Lidulil mevt ve ebnulil harab. Bu bir denizleri açar bize. Bu kadar yetişir. Bu kadar yetişir. İşte bunun gibi bir şeyi söylediğimiz vakitte bütün dünya işitmelidir. Arabı, çorabı, Türk'ü, Arabı, efendim, Acemi, Arabı, Mağrib ehli, Maşrik ehli hepsi bilecek. Buna hayır diyebilecek adam yok dünyada. Bu hadis-i şerif hayır olmaz böyle şey diyecek kimse yok. Lidulil mevt Çarkı felek dönüyor. Senin de kelle gidecek orada. Sen de tanıp geçeceksin. Bina yapmış şimdi. elli kat, altmış kat, yetmiş kat bina varmış Mekke-i Mükerreme'nin dışında. Bir de saat oturdular. Oturtmuşlar oraya ki bakan Londra'da olan Big Ben derler ona. Büyük çan derler. Onun gibi bir de saat yapmış oraya. Ya men teşebbehe bi kavmi fehuve minhum. Şimdi o mukaddes yerde kilisenin çan kulesi gibi kule yapıp saat koymanın ne manası var? Herkesin elde on tane saat var. Kimse başını kaldırır oraya bakar, neye zayi ettin sen o parayı? Allah soracak bunlara. Kolay değil hesapları. Allah bizi affeylesin. İşte bir hadis bu söylediğimiz. Bu söylemeyi istediğimiz kadar söyleriz. Allah'ın izniyle. Deniz derya bu. Lakin bu kadarla iktifa edelim. Cenab-ı Hak akıbetimizi hayır eylesin. Fatiha. Allah bizi affeylesin.